Arkadaşlar merhaba. Bugün 1973 model Mercedes 114 kasa 230.6 limuzin modeliyle birlikteyiz. Yani iki dingil arası mesafesi uzatılmış. Almanya'da zamanında bu otellerin ring taksisi ya da işte shuttle olarak kullanılan araçlardan arkadaşlar. Hatta Kıbrıs'ta falan da taksi olarak kullanıldı. Ülkemizde de tek tük görmek mümkündü. İşte o araç da onlardan bir tanesi. Çok az üretilmiş bir araç. Yanımda da Gökhan var. Gökhan bu aracın ustası arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Değil mi? Artık avucun içi gibi biliyorsundur Gökhan aracı.
Yani ezberledik sayılır.
Evet, süper. Gerçekten hoş bir araç. Farklı değişik şeyler var. Böyle değişiklikler yapılmış.
Evet.
Orijinalinden bazı noktalarda çıkılmış.
Aynen.
Ama özellikle zevk olarak yapmış bunu aracın sahibi arkadaşımız.
Zaten spesiyal bir araç olduğu için bazı şeylerde değişiklikler yapıldı.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu kasalar böyle 1960'ların sonundan 76 yılına kadar üretiliyor. Bu araçta 73 model ve seri 1 olarak adlandırılan makyajsız versiyonlardan. İşte kelebek camları var, aynaları krom, işte kemik direksiyon, arka stop lambaları böyle çizikli değil de düz. Panjurda değişikliği olabiliyor. Bu tip farklılıkları olan bir araç. Ve de kaç kilometredeydi Gökhan araç?
97 bin kilometrede aracı.
Orijinal kilometresi mi?
Orijinal.
Bu önemli. Yani ilk sahibi tarafından alınmış, Türkiye'ye getirilmiş. O da ilginç.
Evet.
Şu anki aracın sahibi ikinci sahibi oluyor.
Aynen.
Önemli bir nokta. Bir de hikayesi de güzel. Ünlü bir gazetecininmiş galiba, değil mi?
Evet, ünlü bir gazetecinin babası İstanbul'da 30 yıl önce bunu Almanya'dan özel sipariş olarak getirmiş. 30 yıldır onların garajındaymış. Babası rahmetli olduktan sonra aracı satışa çıkarttılar. Biz aldık. Yaklaşık 2 yıldır da biz de. Yani sadece görsel olarak birkaç değişiklik yaptık. Aracın geneli zaten çok iyi durumdaydı. Kondisyonu iyi durumdaydı. 114 kasa olarak geçen 230'a 6 dediğimiz motora sahip bu araç. 97 bin kilometrede orijinal klimalı modeli, koldan otomatik vites. Yani bunlar opsiyon olarak araca zamanında eklenmiş şeyler. Biz aracı aldığımızda koldan otomatik tertibatı sıkıntılı olduğu için bu mevcutta olanların yani konsoldaki yere alınmıştı vitesleri. Biz tekrar parçalarını Almanya'dan bulup orijinal haline çevirdik aracı.
Bak kasise geldik Gökhan. <laughs> Şurası açıldı, <laughs> şurası açıldı.
Kasisleri ben <laughs> görmüyorum bu arabada.
Kasis bu arabayla dümdüz. Bu arada şu kelebek camını kapatır mısın? O çok hışırtı yapıyor. Şu kalsın sadece.
Tamam.
Arkadaşlar kelebek camı açıkmış. O ses yapıyor olabilir. İkinci kasisten de geçtik. <laughs> İdare edin artık. Burada da bak döşemesi çıkıyor bunun. Sen bastıkça yapışkanı gitmiş herhalde. Şimdi bu araç 230.6'dık. M180 motor var üzerinde.
Evet, M180 motora sahip.
Sıralı 6 silindirli çift karbüratörlü bir motor arkadaşlar.
Evet.
2.3 litrelik 136 PS civarında bir gücü var.
Abartma o kadar, gerek. Dipgaz yapma. Bunların bir de 230.4'leri var. Benzer motorlar aslında. Şöyle benzer güç olarak, işte hacim olarak. Ama bu motor performans olarak daha iyi. Doğru muyum?
Aynen öyle. Aynen öyle. 6 silindirli motorlar şu anda piyasada çok eskiden yani tutulmuyordu. Çünkü bunun sebebi LPG'ydi. Ülkemizde bu araçlar mecburen yakıt konusundan dolayı LPG'li olarak kullanılıyordu. Bunun çift karbüratörlü olmasından dolayı genelde karbüratörün birini iptal ediyorlardı. Tek karbüratörden besleyip LPG ile araçlar kullanıldığı için kimse bu aracın performansının asıl farkına varamıyordu. Zaten şöyle de bir durum var. Ben bunun kendi çapımda istatistiğini de yaptım. Aynı araçtan LPG'li de vardı. Benzinli bu var. Yakıtları kıyasladım. İnanın LPG ile arasında çok büyük bir fark yok.
Çok büyük bir fark olmuyor.
Yani bu araç benzinle doyuyor ve akıyor. Bu araç benzinli olmak zorunda yani.
Akıyor. Bence de yazık yani. Dokundurmamak lazım bu motorlara LPG'yi.
Aynen.
230.4'ün önünü açmış yani resmen o LPG mevzusu, değil mi?
Aynen öyle. Aynen. 230'a 4 bir de bundan daha fazla üretilmiş.
Değerlendirmiş.
Onun parça seçeneği yani parça üretimi de daha fazla olduğu için o biraz daha tercih edilmiş. Yani parçası rahat bulunuyor. 230'a 6 ondan daha az sayıda üretildiği için çok fazla parça konusunda sıkıntı yaşayanlar da olmuştu tabii.
Şimdi şöyle bir önemli nokta var. Bu araçtan yani 114 ve 115 kasalardan nedir 114 115'in farkı? Motorlar arkadaşlar 4 ve 5 silindirliler 115 olarak kodlandırılıyor. 6 silindirli motorlarda direkt olarak 114 olarak.
114 olarak.
Yani kupe kasa veya işte sedan kasa vesaire farkından kaynaklanmıyor. Birçok 114-115 videomuzda bunu ben söyledim. Tekrar etmiş olayım. Bir de şöyle önemli bir nokta var. Bunların sedanları üretiliyor. Kupeleri üretiliyor. Çok güzel, bizim de bir çekimimiz vardı kupeyle. Ve de bu gördüğümüz işte iki dingil arası yaklaşık 65 santim, 63 santim tam hatırlamıyorum, uzatılan versiyonlar var sedandan. Ama bu şöyle bir önemli nokta. Fabrika çıkışlı bu şekilde bu araçlar. Yani sonradan kesme, bu hale getirilme bir araç değil.
Biçme değil. Evet, orijinali bu şekilde.
Bu orijinal şasi numarasından direkt.
Toplamda bu araçtan 9895 adet üretilmiş.
Çok güzel nokta, aynen.
3 tip motor kullanılmış bu araçta. İkisi dizel motorlar, biri 114 motor olarak kullanılmış.
220 dizeli var, 240 dizeli var.
240 dizeli var.
230, 230.6'sı var bir de.
Aynen o şekilde üretilmiş.
Bir de şöyle ben hemen ekleyeyim orada. Bunlarda daha çok dizel üretilmiş. Böyle sayı olarak.
Evet, sayı olarak daha çok dizel üretilmiş.
Bunlar 230'undan 1000 küsür, bundan 1000 küsür.
Ve de mesela kupelerden en az 250C üretilmiş.
Aynen.
1200-1300 adet. Bu araçlar da kupelerden daha az üretilmiş.
1300 adet.
230 ve 230.6 olarak bakarsanız. O yüzden şunu diyebiliriz genel olarak 114 ve 115 serilerin tamamında en az üretilen araç belki de bu seri, bu motorlu araçlar.
Aynen öyle, evet.
Şuradan bir U çeksene. Şöyle upuzun 5.3 metre uzunluğunda bir aracımız var. Şöyle bir dönelim bakalım. Hop be, dönüşe bak. Bunlar aslında tam olarak limuzin amacıyla üretilmemiş. Daha fazla yer olsun, daha fazla yolcu alsın diye üretmiş Almanlar bunu. Bunlar böyle işte otellerde, havaalanından transferlerde kullanılıyorlarmış. Günümüzde van araçlar bu şekilde kullanılıyor. O yüzden ortada aslında bir koltuk sırası var. Bakın şurası bir koltuk sırası. Açılabiliyor veya böyle kapatılabiliyor. Açıldığı zaman bakar mısınız arkadaşlar? Kapatıldığı zaman şöyle bir diz mesafem var. Yani dizlerimi tamamen kırdım. Yaslandım arkaya. Şuradaki o çıkıntıya tam geliyorum. Ya acayip bir diz mesafesi ve bir konfor var. Şu yine açıldı. <laughs> Evet.
Long ötesi.
İnanılmaz arkadaşlar. Normalde eğer bu kapatılırsa karşılıklı durmuyor şeyler. Böyle işte arkaya birileri biniyor, ön tarafa biniyor. Yani günümüzün bu SUV araçları var ya, 3.
Toplamda 7 kişilik oluyor.
koltuk sırası gibi.
Evet, aynen onun gibi.
Aslında o tarz bir koltuk dizilimi var. Orijinali bu şekilde. Yani bunlar normalde biliyorsunuz bizim bir de Pullman testimiz vardı. Tipi benzer böyle bakarsınız. O tabii çok ayrı bir araba. Çok az sayıda üretilmiş. Çok lüks. Öyle bir araç. Onlarda mesela normal bunlar gibi olanlar da var özel üretim. Bir de işte makam aracı olarak kullanılan karşılıklı koltuklu olanları da var. Yani karıştırmamak lazım iki aracı. Çünkü onlar da dik farlı. Aynı jenerasyonun araçları.
Benziyor, evet, yapı olarak çok benziyor.
Bunlar da dik farlı olduğu için böyle bazen aa bu Pullman mı falan filan diye insanlar karıştırabiliyor. Bu Pullman değil. Onu söyleyeyim. Pullman ayrı bir dünya. Sen böyle kasislerden geçiyorsun, bozuk yerlerden geçiyorsun. İnanır mısın? O Pullman'daki o yaylanma vesaire aynen bunda da var.
Hiçbirini hissetmiyorsun. Aynen.
Koltukları da böyle yaylı bak. Çok güzel. Adamlar bambaşka iki sınıf olmasına rağmen oradaki o hisleri bu arabaya da aslında taşımışlar. Tabii onda farklı bir süspansiyon sistemi var. Çok çok değişik bir araç. Ama böyle o hisleri sana veriyor. İşte kokpit yapısıyla, arkadaki bir koltuk yapısıyla falan. Hakikaten güzel. Siz de güzel yapmışsınız bu arada.
Yani
Aldığınızda nasıldı bilmiyorum genel kondisyonu.
aldığımızda biraz içi bakımsızdı aracın. Ama orijinalde ellenmemişti. Biz mecburen gerekli değişiklikleri yaptık. Bir de hani araç sahibi benim çok yakın bir arkadaşım. Kendi özel istekleri oldu mesela bu ahşaplar konusunda. Renkleri böyle istedi. Öyle çok bir, evet, orijinal bir takıntısı olmadığı için öyle bir şeyler seçti.
Evet, mor yapmışsınız ya. <laughs>
Biz de saygı duyduk, ona göre yaptık kararına göre.
Benim de saygım sonsuz ama ben öyle yapmazdım. Buradan <laughs> söyleyeyim.
Yani şimdi orijinalciler tabii bu arabalar orijinal olarak çok daha güzeldir ama zevk için alanlar için de saygı duyuyoruz.
Ben olsun. Aynen, aynen.
Bir şey diyemiyoruz yani.
Herkesin zevki, saygı duymak lazım.
Aynen.
Herkesin tercihi kendine. O yüzden Yani ama aracın orijinalliği bu gidişinden her şeyinden çok belli oluyor Gökhan.
Tabii yani biz geri kalanlarında sadece görsel olarak geri kalanlarında en ufak parçasına kadar orijinal kullandık. Zaten aracın eski sahibinde de yapılan bakımlarında hep orijinal parçalar kullanılmış araçta.
Belli oluyor. Mesela bak kokpitte kokpit kaplanmış mı?
Kokpit evet kaplanmış şekilde.
Kaplanmış değil mi? Çatlak bunlar da çünkü kroniktir.
Tabii kronik, kronik yani özellikle şu bölgede aynen ek yerinde mutlaka oluyor.
Olmazsa olmaz gibi bir şey. Aynen zaten tam ek yeri gibi. Doğru. Kapı içleri orijinal.
Kapı içleri orijinal, onları değiştirmedik.
O hemen belli ediyor kendini.
Koltuk renklerini değiştirmedik. Ama işte direksiyonu kapladık. Mesela direksiyonun krom olan aksamlarını, vitesin krom olan aksamlarını sarı istedi. Bunları sarıya çevirdik. Hani araç da limuzin olduğu için biraz daha böyle bir lüks bir görünüm kattı.
Lüks görünsün istediniz.
Ya benim tahmin ettiğimden fazla beğeni aldı aslında bittikten sonra. Şu anda da günlük kullanmıyor bunu. Sadece hafta sonları bazen çıkarıyor.
Yani.
Öyle bir dolaşıp yerine tekrar koyuyor.
Şu tavan orijinal büyük ihtimal.
Orijinal, tavan değişmedi.
Evet, hemen o kendini belli ediyor.
Evet, tavan orijinal.
Tutamaklar orijinal.
Orijinal.
Birçok yerinde arkadaşlar böyle hakikaten çok güzel. Ben 114-115 kasa araçlara çok bindim. Hep de bakımlı araçlardı. Kötüsü bile bir güzel oluyor bu 114-115'lerin ya.
<laughs> Aynen 114-115 şu anda en çok aranan arabalar.
<laughs> Çok da paslanma problemi olan araçlardır.
Aynen öyle aslında ama bu kapalı garajda kalmış, sürekli bakımları yapılmış.
Nasıldı siz aldığınızda?
Öyle bir paslanması, çürüğü vesaire çıkmadı bu arabada.
Doğru, güzel.
Yani bakımlıydı, o konudan şanslıydı.
O güzel. Bu arada ben hani bir şey ekleyeyim küçük. Biz dedik ki taksi olarak işte ring olarak kullanılmış, işte shuttle olarak. Sadece o değil. Mesela bunun 123 kasalarında var, ben biliyorum. Hatta Fuat kardeşimizin kardeşinin arabası Almanya'da bir tane almış.
Evet. Evet.
Mesela o Hava Kuvvetleri Komutanı'nın eski makam aracıymış. Tabii 80'lerde falan artık.
Evet. Devlet protokolünde de çok kullanılmış bu araçlar.
Tabii protokolde de kullanılmış. Artık pulmanlar vesaire en üst düzeyde kullanılmış tabii. Bunlar daha alt seviyedeki yerlerde böyle kullanılmaya da devam edilmiş arkadaşlar. Ama ne güzel, adamlar kendi ürettikleri arabaya istedikleri gibi oynayıp kullanıyorlar.
Aynen.
Bu da ayrı bir zevk yani, almanın zevki.
Tabii ki.
Şuradan bir U çeksene bak, burası dar bir yer. Buradan çekilen U çok lezzetli olur diye tahmin ediyorum bak.
Deneyelim.
Tam şuradan ha.
Kasisi geçip deneyelim.
Karşıda biraz boşluğum var. Kasis ve U. Hop. Vay, döndü be.
Döner.
Vallahi döndü ha. Süper. Yine açıldı. <laughs> Bu da böyle. Şimdi virajlı bir yerde gidiyorsun bu arada.
Evet.
Beni böyle hop yanlaya yanlaya <laughs> yatırıyorsun. Çok güzel. Çok zevkli ya bu araçlarla.
Aynen öyle.
Şeyde böyle viraj hareketi de. Hafif de arkadan böyle bir kayma hissi verdi bana bak.
Yok.
Çok tatlı ya.
Toplar, anında toplar kendini.
Çok çok güzel, evet. Yumuşaklığı ve güzel yol tutuşu birlikte başarılı bir şekilde sunabiliyor yani.
Aynen öyle.
Hakikaten hoş. Şanzıman olarak da 3 ileri bir tam otomatik şanzıman var.
Aynen tam otomatik şanzıman.
Değil mi?
Roket sistemli 3 ileri.
Yani mesela bir göster o zaman şu roket sistem neymiş? Çok havalı adı.
Gazın altındaki, yani günümüzdeki arabalarda da var bu tabii. Şöyle
Ha.
vites düşürerek bir anda hızı arttırır.
Özellikle yokuşlarda
Şak diye yüze çıktın ha.
aynen anında çıkar.
Lastik yanakları zaten balon gibi. O zamanlar öyle. Şimdiki gibi böyle iki parmak lastik yanağı yok falan derken tamamen konfor.
Aynen bu araçta 205, 70, 14 lastikler var.
Evet, düşün 70 yanak var yani.
70 yanak var.
205, 70, 14. Lastiğe bakın arkadaşlar. Mesela yine geldik. Sen yine dümdüz geçme şeyindesin, eğilimindesin. Evet, yine bir dümdüz geçiş ve yine bir dümdüz geçiş. Mesela bak şimdi bozuk bir yere geldin. Burası gerçekten bozuk asfaltı olan bir yer. Bu ve buradan sonrası dilatasyonlar var. Köprünün üstü bozuk, sonrası bozuk. Bak şimdi gidişe bak. Şu dilatasyonlardan geçişe bak. Şimdi günümüz araçlarıyla burada ne kadar konforlu olursa olsun, artık F segmentini fazla karıştırmıyorum arkadaşlar. Ama mutlaka bir dangırdı dungurdu hissedersiniz. Run flat lastikler ayrı ses yapar. Süspansiyonun sertliği ayrı ses yapar. Tabii günümüz araçları çok yüksek hızlara çıkabiliyorlar. Çok daha yüksek hızlarla virajları dönebiliyorlar. Onun da etkisi sertleşme gereği duyuyor. Lastik yanaklarının daraltılma gereği duyuluyor. O yüzden arkadaşlar bu araçlarda bunu yumuşak tutmuşlar. Çünkü günümüzün performansıyla, limitleriyle bu araçlarınki bir değil. Yani esas olarak ondan kaynaklanıyor bu fark.
Ayrıca biz bunun motor bakımlarını yaptıktan sonra merak edip denemesini de yaptık. Bir otobanda bu çok rahat bir şekilde araba kendini kasmadan kadranını devirebilir durumda şu anda.
Devirebilir. Kaç kadran?
240.
240 kadran var.
Aynen.
Sen zaten biraz basıyorsun 100-110'u görüyorsun bu yolda.
Aynen.
Hissettirmiyor da biliyor musun?
Aynen.
Klima sisteminde bak mesela çok güzel soğutsa sen açsan, şöyle söyleyeyim sana. Bu arabayla İstanbul'a böyle o kadar zevkli gidersin ki otobanda.
Aynen öyle. Zaten İstanbul'dan geldi bu araç.
Yürüterek mi getirdiniz?
Yürüterek getirdik aracı.
Ha, kullanarak getirdiniz.
Aynen.
Harika, harika.
Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık yolda da. Hatta o zaman uzun süre yatmıştı araba o garajda. Uzun süre bakımları yapılmamıştı. Ona rağmen Ankara'ya kadar sorunsuz geldi.
Şu rampa da bassana, bir de ses alalım buradan. Sıralı altının sesi de güzel geliyor böyle böğürden böğürden.
Aynen öyle. Gücünü gösteriyor, höykürüyor.
Evet evet. Aynen. Harika. Mercedes 230.6 limuzin testimizi de tamamladık arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu aracı. Görmesi oldukça zor. 1000 küsür üretilmiş bir araç. Hakikaten ben çok büyük zevk aldım Gökhan. Aracın sahibine de çok teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim ustası olarak.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Güzel iş çıkarmışsınız siz de.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar size de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız videomuzu da beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Ha, korna da süpermiş ha. <laughs>